Gönen çok amaçlı hizmet binamızın açılışını gerçekleştirmek ve hazırlıklarını tamamlamak için buradayız. Bundan yaklaşık 2 yıl önce Yücel Başkan'ın talimatıyla Gönen Hizmet Binası çeşitli protokollerle Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin mülkiyetine geçti. Yarım kalmış bir binaydı, yılların serüveniydi. Şimdi birçok hizmetle anılacak bir bina olacak. Bugün Cumhuriyet Meydanımızdayız. Atatürk büstümüzle, Cumhuriyet Meydanımızla, yeni diktiğimiz 30'dan fazla çınar ağacıyla ve binlerce çiçekle yemyeşil bir meydan olacak Cumhuriyet Meydanımız ve meydana bakan bütün binalar peyzaj çalışmasıyla, cephe sağlıklaştırma çalışmasıyla da meydana bakan gerçekten şık gözler olacaklar. Evet, Gönen Hizmet Binası çok amaçlı dedik. Gönen Hizmet Binamızda 4 tane ayrı hizmet kapımız var. Birinci kapımızdan idari hizmet birimlerimize gireceksiniz. Burada çalışma arkadaşlarımız, yöneticilerimiz ve idari anlamda binayı yönetecek personelimiz olacaklar. İkinci kapı, o da çok önemli bir kapı. Türkiye'ye mal olmuş Balıkesir'in yerel değeri Balbox'ın olduğu, gençlerin heyecanla, hanımefendilerin heyecanla ve insanımızın heyecanla takip ettiği Balbox'ımız olacak. İkinci kapıdan da Balbox'a girilecek. Üçüncü kapı çok önemli. Üçüncü kapıda çünkü gerçekten çok farklı fonksiyonlar var. Gençlerimiz için dijital gençlik merkezimiz var. Hep duymuşlardır DGM diye. Dört gözle bekliyorlar biliyorum. DGM Gönen'de hizmete başlayacak kısmet olursa. Bir diğer konu kadınlarımız için, ailelerimiz için çok özel bir nokta. Balmek eğitim alanlarıyla, çok amaçlı kurslarıyla birçok kadınımıza inanıyorum ki çeşitli eğitimlerde destek olacak ve meslek sahibi yapacak. Şehir Araştırmaları Merkezimiz bu alanda hizmet verecek. Yine 3. kapıdan Neon'a girilecek ve en önemlisi kodlama atölyeleriyle de Neon ailelere ve gençlerimize dokunmuş olacak. Bir diğer hizmetimiz yine 3. kapıdan fitness merkezimiz. Baylara hem de bayanlara ayrı ayrı hizmet verebilecek fitness salonumuz var. Aile danışma merkezimiz var. En önemlisi yine 3. kapımızdan hizmet alabilecekleri. Çok amaçlı toplantı salonlarımız var. Fırıntaş'ın kitap kafesi, yani gençlerimizin ders çalışabilecekleri çok özel bir ortamda yine 3. kapıdan girdiklerinde onları bekliyor olacak. İnanıyorum ki beğeniyle takip edecekler, dolup taşacak diye de temenni ediyorum bu mekan. Bir dördüncü kapımızda Gönen'in değerleri var biliyorsunuz, Ömer Seyfettin ve Gönenli Mehmet Efendi. Ömer Seyfettin'in ve Gönenli Mehmet Efendi'nin anılarından oluşan bir anı evimizde İnşallah kapılarını 27 Şubat itibariyle de açacak. Gönen'in, Bandırma'nın ve bu bölgenin en fonksiyonel hizmet binası gençlerimizi, kadınlarımızı ve hemşerilerimizi Şubat ayının 27'sinde yenilenmiş Cumhuriyet Meydanı'nda çeşitli etkinliklerle açılışımıza bekliyorum. Gönen'imize ve Balıkesir'imize hayırlı olsun. Yücel Yılmaz Başkanımıza da takipleri için hassasiyetle teşekkür ediyorum. Tekrar güzel şehrimiz Balıkesir'imize hayırlı ve uğurlu olsun.